Saklandıkları evden az önce çıktılar. Takipteyiz. İkisi de görüş alanımızda.
Peki sıra dışı bir durum var mı?
Birinin elinde bir çanta var. Ağır bir şey taşıyor gibi.
Anlaşıldı. Sakın gözden kaybetmeyin, tamam mı?
Saklandıkları evi nasıl öğrendik?
İstihbarat Nadia'dan geldi.
Şimdi nereye gidiyorlar?
O kadarını ben de bilmiyorum. Takip lazım.
Arda, hadi biz de katılalım takibe. Mesutları yalnız bırakmayalım.
Anlaşıldı müdürüm.
Bizi fark ettiler galiba.
Bizi fark ettiler. Alın kadınları.
Yeterince izledik. Gidin gözaltı yapın. Gerekirse zor kullanın.
Pardon.
Dur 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 dur.
Allah kahretsin ya.
Kadınlara bir araba aldı, yetişemedik.